Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, sevgili küçük yatırımcı kardeşlerim, benim kader arkadaşlarım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ee, yaklaşık bir buçuk iki aydan beri artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Arkadaşlar endeksten korkmayın. Yıldırmaya çalışıyorlar. Borsadan asla korkmayın. Borsa çok kazandıracak. Altın fırsatlar sunmaya devam ediyor. iki bin yirmi dört yılının en çok kazandıranın borsa olacağını e, defalarca söyleyerek sizlere güzel paralar kazandırdığımı düşünüyorum. Ve gelen o yorumların da gerçekten Ee, beni dinleyenlerin çok güzel para kazandıklarını zaten görüyorum ve bu da beni çok mutlu ediyor. Şimdi bugünkü videomuzun konusu borsa dokuz bin oldu, endeks dokuz bine geldi. Buradan artık girilir mi yoksa kar satışı mı yapalım? Bana en çok gelen sorulara cevap vermek için bu videoyu çektim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz endeksimizde bir güç kazanma Ee, ve bir toparlanma sinyallerini zaten Aralık ayından itibaren sizlere söylemiştim. Endeksimize baktığımız zaman, incelediğimiz zaman evet endeksimiz hala ucuz. Ama bazı gelen e, yorumlarda ben özellikle şu dikkatimi çekti. Endeks dokuz bin oldu ama ben hala zarardayım. Ben hala zararımı kurtaramadım. Ben bu hisseyi buradan satayım mı? Hangi hisseleri alayım? Çıkalım mı? Çok yükseldi. Kar satışı gelir mi? Gibi bana o kadar çok yorum geliyor ki ben de bunları bir toparlayayım dedim. Size bir küçük video çekeyim. Arkadaşlar buradan e, hala ve hala borsaya girilir. Ama bazı arkadaşlarım diyor ki benim çok zararım var. İşte sizlere benim en çok üzerine basa basa söylediğim e, sorunun cevabı. Arkadaşlar balon olmuş, şişmiş yan tahtalardan elinizden geldiği kadar uzak durun. BIST otuz hisselerine yönlenin. BIST otuz hisselerine girin diyerekten her videomda en az şu son on videomun onunda da söyledim. Ya bana BIST otuz hissesi hangisi diye soranlara da ne dedim? Arkadaşlar arama motoruna yani Google'a veya nereden arama yapıyorsanız BIST otuz hisseleri diye yaz çıkar. Hangisini alırsan al. Yan tahtadan uzak dur diye defalarca söyledim.
En çok küçük yatırımcının elinde olan birkaç hisseyi de yazmışlar. Onu da söyleyeceğim. Aslında söylemem de pek doğru değil ama biz bir aileyiz. Ben her şeyi açığım biliyorsunuz. Alfas, Borusan, Gübre, Gesan gibi. Gibi. Yani Mia, Mia da falan da var bunların içinde. Mia'sı var, bilmem kontürü var falan filan. Şimdi arkadaşlar, kontüre lafım yok. Kontürü beğeniyorum. Gelecekte görüyorum. Teknoloji hisselerini seviyorum. Ona lafım yok. Ama Mia'da ben biraz sıkıntılı görüyorum. Onu da özellikle belirteyim. Dikkat ve temkinli olmak lazım. Ha gitmez demiyorum, düşer de demiyorum. Hemen yanlış anlamayın. Oraya odaklanmayın. Yani söylediğimiz şeyin içinden hemen bir cümleyi cımbızla alıp çekmeyin. Bu da çok önemli. Şimdi yan tahtalarda endeks düşerken gider, gider endeks yukarı giderken düşer. Onların tahtacısı, yani alan tahtayı kuran, o hisseyi yapan ne zaman ne yapacağı onun artık vicdanına, inisiyatifine kalmış bir olay. İki tane tavan gider, beş tane taban gelir. Beş tane taban gelir, üç tane tavan gider. Onun için borsada ne diyorum? Psikoloji gerçekten çok ama çok önemli. Çok önemli. Psikolojini yönetmen lazım. Borsa Ekim'den bu tarafa dalgalı süreçler yaşadık. Özellikle şu Filistin-İsrail savaşında e, endeksin dört bin dört yüz dört bin beş yüz aralığına geldiğinde savaştan önce ben arkadaşlar yüzde elli nakite geçiyorum dedim ve endeks yedi bin dört yüz yedi bin altı yüz aralığına gelince ben endekse gömülüyorum diyerek yine sizlere videolar çektim. Şimdi endeks tabii ki yukarı gidecek. Endeks hep yukarı gidecek. Bak, endeks uçacak diye videoda çektim. Ne zaman? Endeks yedi bin dokuz yüze geldiğinde endeks uçacak diye videoda çektik. Endeks dokuz bine geldi. Ve iki bin yirmi dört yılının en çok kazandıranın, kazandıracağının yine borsa olduğunu sizlere söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Ve hep dedim ki borsadan korkmayın. Doğru zamanda doğru hisseyi aldığın zaman asla sıkıntı yaşamayacaksın. Hala buradan girilir mi? Girilir. Şimdi dolar bazında endeksimize baktığımız zaman gerçekten hala çok ama çok ucuz. Bakınız hemen dolar bazında endeksimizi ben çalıştım ve çizdim. Şimdi bu dolar bazında bizim endeksimizin grafiği. Bak dolar bazında hala endeksimiz çok ucuz ve tarihi zirveyi hala göremedik. Göremedik. Şurası ne zamanmış? Burada bir, benim indikatörlerle çalıştığımı zaten sizlere söylüyorum.
Benim indikatörüm burada nasıl al vermiş. Bak görüyor musunuz? Ne zaman burası? Temmuz iki bin yirmi üç. Hızlı bir yükseliş. Dalgalı hızlı yükseliş. Ve burası ne zaman arkadaşlar? Bu da indikatörüm sat vermiş. Ne zaman? on bir Ekim iki bin yirmi üç. Bu dolar bazında, unutmayın. Buradan sat vermiş ve buradan aşağılara gelmiş. Al demiş, yataya geçmiş, satmış ve ala geçmiş. Bu hareketi bekliyorum. Buradan da bu hareketi buraya kadar bekliyorum. Orası neresi? üç yüz dokuz dolar. Endeksimiz üç yüz dokuz dolar seviyesi tarihi zirvesi. Yani T L bazında şu anda tarihi zirvede gözüküyor ama dolar bazında hala çok ama çok ucuz. Peki üç yüz dokuz dolar geldiği zaman endeksimiz kaça gelir? Hemen bakalım. Hemen bir hesaplayalım. üç yüz dokuz değil mi? üç yüz dokuz çarpı dolar üç, otuz altmış yedi diyelim. Şu andaki fiyattan bakalım. otuz, e, altmış yedi, otuz nokta altmış yedi eşittir dediğimiz zaman dokuz bin dört yüz yetmiş yediye isabet ediyor T L bazında. Hemen bunu biz doları T L'ye geçelim. Değil mi? T L bazında endeksimize bakalım arkadaşlar. T L bazında. T L bazında endeksimize baktığımız zaman evet şu anda tarihi düşen kırıldı ve tarihi yükseliş seviyesinde gözüküyor. Buraya kadar bir endeksimiz e, tarihi zirvede gözükse de dolar bazında beş, hani dedim ya dokuz bin dört yüz yetmiş yedi dokuz bin beş yüz elli aralığına kadar bir yol geldiği zaman endeksimiz o zaman diyeceğim ki dolar bazında da tarihi zirveyi görecek. Yani dikkat edeceğimiz nokta ve endeksin benim tahminime göre gideceği yer dokuz bin beş yüz otuz yedi tarihi zirveyi test edecek. Anladım, anladınız değil mi arkadaşlar? Yani hala çok ucuz. BIST otuz ve elli içerisinde bulunan hisselerde hala ve hala çok ucuz. Yan tahtalarda ben çok zararım var, çıkamıyorum, endeks gidiyor, ben kar hala edemiyorum, ne yapayım? Buradan onlardan çıkıp diğer BIST otuza geçsem acaba benim zararım çıkar mı diyen kardeşlerime de şunu söyleyeceğim. <coughs> Yani yaklaşık bir buçuk iki aydan beri o kadar söyledik, o kadar söyledik, çıkmadım, buradan çıkılır mı? Şimdi yan tahtalar psikolojini bozar. Ha, üç beş tavan da gidebilir, iki tavan beş dip de gelebilir. O şekilde hareket ediyorlar. Ben o riski alırım.
Ben bekleyeceğim, o üç beş tavanı görmek istiyorum diye düşünenler kalabilir. Onlara bir şey diyemem. Ama onun da yüzde yüz garantisi yoktur. İlla ki tavan gidip ondan sonra dip yapacak, ben tavanda satayım diye düşünürsen bir tavan gibi yapar, beş tane de tavan aşağıya gelebilir. Buna çok dikkat edin. BIST otuz hisselerini çok beğendiğimi zaten defalardan beri söylüyorum. Ve bunların içerisinde de işlem hacmi çok yoğun, işlem hacmi artmış, artan ve para girişi olan hisselere girmek bu aralar, bugünler çok önemli. Endeksimiz dokuz bin, ben endeksimizi bu hafta, önümüzdeki hafta içerisinde dokuz binin üzerine attık bir tık. sekiz bin sekiz yüz seviyesini kullanacağız. sekiz bin sekiz yüz seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece dokuz bin beş yüz otuz yedi seviyesini test edeceğini düşünüyorum. Bu hafta dediğim, yani önümüzdeki hafta içerisinde olmayabilir bu. Belki bir sarkar bir sonraki haftaya ve bir sonraki haftaya gider ama benim hedefim kısa vadede dokuz bin beş yüz otuz yedidir. Peki endeks bir düzeltme yapmayacak mı? Yani hep yükselecek mi? Hep yukarı mı gidecek? Kaça gidecek diye gelen sorulara da arkadaşlar endeks tabii ki düzeltme yapacak. Hiçbir şey sonsuza dek devamlı yükselmez. Hiçbir şey de devamlı düşmez. Ama geriye dönük, geriye dönük baktığımız zaman endekse tabii ki arada düzeltmeler olmasına rağmen devamlı yukarıya gitmiş. Hiçbir zaman aşağıya gelmemiş. Uzun vadede. Kısa vadede gelmiş, çok gelmiş. Yani atıyorum bin liraya gitmiş, sekiz yüze düşmüş, bin dört yüze gitmiş, bin iki yüze gelmiş, iki bine gitmiş, bin beş yüze düşmüş ama yukarı yukarı gitmiş. Hep yukarı gitmiş. Bunda da yine yukarı gidecek. Ne zaman siz karar verdiğiniz zaman, insanlar rehavete kapıldığı zaman, yarın endeks dokuz bin, yarın dedim yani önümüzdeki haftalarda endeks dokuz bin beş yüz otuz, dokuz bin beş yüzün üzerine geldiği zaman göreceksiniz Twitter'larda, e, YouTube kanallarında ve diğer e, sosyal medya gruplarında endeks on beş bin olacak, endeks yirmi beş bin olacak diye söylentiler başladığı zaman endekste düzeltme gelecek. Zaten onu o zaman konuşacağız. Endeks bir dokuz bin beş yüzlere bir gelsin. dokuz bin beş yüzün üzerine bir atsın. Ne yapmamız gerektiğini, stratejimizin ne olduğu gere-, olması gerektiğini zaten sizlerle o zaman video çekip paylaşacağım. Gerekirse canlı yayın yapıp canlı yayında gelen sorulara cevap vereceğim. Şu endeksi bir dokuz bin beş yüzün üzerine attığını bir görelim. Ona göre bir planımızı, projemizi çizelim. Mesela bana hep soruyor, sorulan sorulardan bir tanesi de Türk Hava Yolları hakkında ne düşün? En çok düşünen. Ereğli Enka hiç gitmedi, aylardır gitmiyor. Arkadaşlar bazı hisseler vardır. Gider, Yavaş yavaş gider. Artı iki, artı üç gider. Eksi bir, eksi iki yapar. Artı iki, artı üç sinsice gider. Ama kimseye mal vermeden alır götürür. Nasıl Türk Hava Yolları pandemide on on iki liradan nasıl geldi ta üç yüze dayandıysa işte size kanıtı. Kim aldı Türk Hava Yolları'nı on on ikiden de bekletiyor hala? Ben kimsenin aldığını zannetmiyorum. İşlerinde üç beş tane çıkmaz. Yani bir, bir elin beş parmağı kadar çıkmaz. Al sat, al satlara geçirdik ve şu anda her aldığın yerden yukarı gidiyor. Atıyorum. Türk Hava Yolları'nı yarın iki yüz doksan dörtten açar, sen iki yüz doksan altıya gider, üç yüz olacak dersin, alırsın iki yüz seksen beşe geri gelir, ne yapacağını şaşırırsın. Kısa vadede düşünmezsen, benim iki bin yirmi dört yılı sonu hedefim Türk Hava Yolları'nda hep söylüyorum dört yüz seksen liradır. dört yüz seksen liradır. Benim kendi hedefim. Mesela ben yeni portföy yapmak istiyorum, şu anda ne alayım dediğin zaman sektör bazında söylemem gerekirse sektör yapın. Yani paranızın tamamını kesinlikle ve kesinlikle tek hisseye basmayın. En az her zaman söylüyorum. Üçe bölüp kısa, orta ve uzun vade yapın. Ben istemiyorum tek e, uzun vade düşüneyim diyenler için bir tane ulaşım sektörü alırım. Bir tane sanayi sektörü, bir tane banka, bir tane holding, bir tane de ilaç sektörü alır kenara koyarım ve bakmam. iki bin yirmi dört yılı sonunda ne olmuş diye baktığımda müthiş karı siz de göreceksiniz. Bazılarının şu hareketi var. Diyorum ki banka hisselerinde hareket olabilir. Güzel, beğeniyoruz, fiyatları ucuz diyoruz. Gidiyor beş tane banka alıyor. Akbank alıyor, Yapı Kredi alıyor, Vakıf alıyor, Halk alıyor, Garanti alıyor. Ya arkadaşım bir tanesi giderse zaten aynı anda gidiyorlar, düşerse aynı anda düşüyorlar. Bunu yanlış yapmayın. İşte holding diyorum, Sabancı'yı alıyor, Koç'u alıyor, Doğan'ı alıyor, alır. Yanlış. Bu şekilde yapmayın. Her sektörde bir tane alın. Hangisini alacağını bilemiyorum dediğiniz zaman, hisseye girip de baktığınız zaman veya arama motoruna yazdığınız zaman atıyorum Sabancı Holding. Sabancı Holding'in F K ve defter değeri kaç? Fiyat kazanç oranı ve P D bölü defter değeri, piyasa değeri bölü defter değeri kaç? Yani üçün altında, üçün altında olmalı defter değeri. F K'sı da dokuzun altında ise işte size ucuz hisse. Bunu bu şekilde alın koyun. BIST otuzdan dışarı çıkmamaya gayret edin. Bakın nasıl paralar kazanacaksınız. Yani endeks dokuz bin beş yüze gelsin, hemen göreceğiz. Her zaman borsada geç kalma, borsada altın fırsat devam ediyor diyerekten sizleri uyardım ve uyarmaya da devam ediyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Sakın ha sakın dolar, altın, euro vadeli onlara kanıp paranızı eritmeyin.
Eritmeyin paranızı. Zengin olacağınız yer borsa, paranızı koruyacağınız yer vadeli ve döviz. Karar sizin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.